Herkese merhabalar. İsmim Halil İbrahim Sayar. MAY Tohum Ege bölge, Aydın Muğla bölgelerinde satış ve teknik destek mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün Muğla'nın Yatağan ilçesindeyiz. Yanımızda üreticimiz Önder abim bizlerle beraber. Merhabalar abi.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, abi öncelikle kısaca bizlere kendini tanıtır mısın?
Muğla Yatağan Madenler Mahallesi'nden ismim Önder Sarı. Çiftçilikle uğraşmaktayız.
Ee, evet Önder abi, yaklaşık kaç dekarlık bir e, ekim yapıyorsun?
seksen ile yüz dekar arası bir ekim yapıyoruz.
Hı hı. Şu anda Hido çeşidimizin içerisindeyiz.
Evet.
Ee, ekim tarihimiz ne zamandı?
yirmi Mayıs.
yirmi Mayıs. Bugün bir Eylül iki bin yirmi, yani yaklaşık yüz gün olmuş. Ee, az önce de konuştuğumuz gibi yarın burayı hasat etmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Çeşidimiz de e, silaj olgunluğuna e, ulaşmış durumda. Ee, abi çeşidi ektin, gözlemledin. Geçmiş yıllarda da ekiyordun. Hido çeşidi hakkında gözlemlerin neler?
Hido çeşidinin, May Hido çeşidinin sapı kalın, yaprakları geniş, sömek kalın.
Evet. Hı hı.
Hayvanlarda bir de süt oranı ve besleyici oranı daha fazla gördüm ben. Onun için May Hido'ya tercih ediyoruz.
Evet, yani geçmiş yıllarda zaten farklı çeşitlerde farklı firmaların ekmiştin.
Evet.
Hido'yu ektikten sonra süt oranında bir artış gözlemledin ve bunda e, devam ettin.
Evet. Aynen. Evet.
E, evet Önder abi, yetiştiriciliğin için çok teşekkür ederim. Tarla gerçekten çok güzel olmuş.
Biz teşekkür ederiz efendim.
E, İnşallah bereketli olur diyorum.
İnşallah hep beraber.